Sokrates öldüğü zaman Platon 28 yaşındaydı. Soylu, zengin bir ailenin çocuğuydu ve o çağda alınabilecek en iyi eğitimi almıştı. Olimpiyatlarda yarış kazanmış bir atletti aynı zamanda. Sokrates'in konuşmalarını dinlemiş ve ondan çok etkilenmişti. Onu tüm şampiyonlardan üstün tutuyordu. Hocasının ölümü Platon'u çok etkiledi. Onun gibilerin öldürüleceği değil, iktidara geleceği bir devletin nasıl kurulabileceğini bu kaygıyla yazdı. Hocasının ölümünden sonra önce Atina'yı terk edip 40 yaşında olgun bir insan olarak geri döndü. Dünya akademilerine adını verecek olan Akademos'u kurup hocası gibi o da gençlerle buluştu. Sanatla filozofiyi birleştiren, düşüncelerini bir çeşit tiyatro yoluyla anlatan diyalog türünü bu dönemde yarattı. 10 kitaptan oluşan bu eser Platon'un ustalık dönemi eseridir. Ben ilk okuma denememi lise yıllarında yapmıştım. Felsefeye dair daha önce Sophie'nin Dünyası'ndan başka bir şey okumamış biri olarak ne kadar anlayabilirsem o kadar anlamıştım ama o yaşta bile bana çok şey katmıştı. Madem felsefe öğrencisiyim, artık yeniden okumanın zamanı geldi de geçiyor bile dedim ve gerçekten çok keyif alarak yeniden okudum. Doğuda ve Batı'da Hristiyanlık ve Müslümanlıktan önce kutsal değilse bile en önemli kitap Devlet'ti. İslam coğrafyasında Eflatun olarak bilinen Platon'un Devleti ideal bir toplum düzeni yaratmaya çalıştığı için bu anlamda ütopya sayılan ilk eserdir. Bugüne kadar ortaya atılmış tüm devlet kuramlarının, tüm devlet düzenlerinin kaynağı sayılır. Platon'un bütün diyaloglarında olduğu gibi devlette de düşüncelerin ne kadarının kendisine ne kadarının Sokrates'e ait olduğunu bilemeyiz. Sokrates'in kim olduğunu, nasıl yaşayıp öldüğünü az çok herkes bilir. Milattan önce 470-399 yılları arasında Atina'da yaşamış, her düşündüğünü açıkça söylemiş, devletin politikalarını açıkça eleştirmiş, etrafına topladığı gençlerin ahlakını bozduğu gerekçesiyle ölüme mahkum edilmiştir. Kendini kurtarmak için düşüncelerinden taviz vermemiş, tutsak olmadığı halde şehirden kaçmaya kalkışmamış, dostlarıyla sohbet ederek celladın getirdiği baldıran zehrini şarap içer gibi içmiştir. İş Bankası yayınlarında Sabahattin Eyüboğlu ve Mehmet Ali Cimcoz'un yazdığı 15 sayfalık enfes bir ön söz var. Platon'un ağzından bu ölüm gecesi orada aktarılmış, okurken gözlerim doldu benim ve ölüm karşısındaki duruşunu hiç bozmayışı beni çok etkiledi gerçekten. Bu kısmı da mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Kitabın kurgusu şöyle: Sokrates arkadaşıyla birlikte Pire'ye gider. Amacı tanrıçaya dua etmek ve şenlikleri görmektir. Dönüşte bir arkadaşın çocuğunu durdurur ve ardından arkadaşı ve yanında bir grup insan gelir. Ona ısrarla evine gelmesini söyler. O da onları kıramayıp gider. Asıl diyalog Sokrates'in arkadaşının babasına yaşlılığın nasıl olduğunu sormasıyla başlar. İhtiyar, uslu, akıllı ve dengeli insanlar için yaşlılığın tatlı bir umut olduğunu, çünkü ihtiyarların çoğunlukla öbür dünyayı düşündüklerini söyler.
Hades'e yani cehenneme korka korka gitmemek için bu dünyada dürüst ve iyi bir insan olmak gerekir. Bu cevaptan sonra doğruluk ya da adalet üzerine bir tartışma başlar. Doğruluk herkesin hakkını vermektir. Doğruluk dosta iyilik, düşmana kötülük etmektir. Doğru olan güçlünün işine gelendir gibi aforizmalar havada uçuşur bu bölümde. Böylece çeşitli mesleklerden yola çıkarak doğruluk ve eğrilik üzerine tartışmalar devam eder. Homeros'tan yapılan bir alıntı işin seyrini değiştirir. Yalvarıp yakarmakla tanrılar bile kandırılır. Öyleyse doğru gibi görünmek yeterlidir. Nasıl olsa eğrilik yapınca yalvararak kurbanlarla tanrıların gönüllerini yapıp kendimizi affettirebiliriz ve cezadan kurtuluruz. Öyleyse eğrilik yerine neden doğruluğu seçelim? Bunun üzerine Sokrates doğruluğun nasıl bir şey olduğunu önce devlette sonra bireyde incelemeyi ve bu şekilde daha anlaşılır olacağını söyler. Yani asıl amaç ideal devleti kurmak değil, doğruluğu bulmaktır. Platon'a göre insanlarda yaratılıştan farklı yetenekler vardır ve bu yüzden herkes yeteneğine göre belirlenmiş işi yapmalıdır. Herkes sadece kendi işini yapmalı ve iş çeşidi kadar da çok insan bir arada yaşamalıdır. Gereksinimler arttıkça devlet büyüyecek ve ister istemez sahip oldukları topraklar onları doyurmaya yetmeyecek. Yeni topraklar için savaşmak zorunda kalacaklar. Böylece savaşçı ya da bekçi dedikleri bir sınıf doğar. Ki devletin başına geçecek olanlar da bu sınıftan seçileceği için onların eğitimi çok önemlidir. Böylece bu yeni devlette eğitimin nasıl olması gerektiğine geçilir. Hem bedensel hem zihinsel olarak çok iyi eğitilmesi gerekir savaşçıların ama öncelikle zihinsel gelişim önemlidir. Bunun için kullanılan masalların nasıl olması gerekir? Öncelikle kötü içeriklerden, mesela tanrıların küçük düşürüldüğü sahnelerden arındırılmalılardır. Burada Homeros'un İlyada'sı örneklerle eleştirilir. Şiirlerde ölümün korkunç bir şekilde betimlenmesi, tanrı ve tanrıçaların arzularına gem vuramayan, duygularına hakim olamayan zayıf kişiler olarak gösterilmesi kabul edilemez. Bu bölümlerin şiirlerden çıkarılması söylenir. Şiirlerden şunu atmalı, bunu atmalı derken her kılığa girmeyi, her şeye öykünmeyi ustalıkla bilen şairleri de devletinden atmaya kadar vardırır olayı. Çünkü onlar insanlar üzerinde bir tanrı etkisi yaratır ve hayatları boyunca tek bir meslekle uğraşması gereken insanları farklı yönlere kaydırabilirler. Sadece aklı başında sert askerlerin eğitimine uygun şeyler söyleyenler kalabilirler. Aynı şekilde müzik de ağırbaşlı olmalı, ruhu yüceltmeli ve soylu olmayı öğretmelidir. Öyle içki sofraları kurduracak melankolik müziğe devlette yer yoktur.
Beden eğitiminin üstünde pek durulmaz, zaten iyi bir ruh kendi iyiliğiyle bedenini olabildiğince iyileştirir. Müzikteki sadelik gibi yiyip içmede de sade ve az tüketim yapılmalıdır. Böylece savaşın zor koşullarına hazırlıklı olunmalıdır. Beden eğitimiyle ilgili olan bölümde beni dehşete düşüren bir şey vardı. Hekimler bedenleri ve ruhları yaratılıştan iyi olanlara bakacaklardır. İyi olmayanlara gelince bedenleri sağlıksız olanları ölüme terk edecekler. Ruhları yaratılıştan kötü ve düzelmez olanları ise kendileri öldüreceklerdir. Platon'un kurduğu ideal devletin birçok bakımdan Sparta devletini anımsattığı bilinir. Sparta'da bir çocuk doğduğu zaman devlet görevlileri vücudunu, sağlığını inceler, büyümesine ya da atılmasına karar verirlerdi. Sokrates, devlet yöneticilerinin yaşlılardan ve hayatları boyunca toplum için iyi şeyler yapmış akıllı, erdemli kişilerden olması gerektiğini söyler. Devletteki hiyerarşik yapıyı ise bir Fenike masalından yola çıkarak şöyle anlatır. Ruhu altınla yoğrulanlar yani yöneticiler, filozoflar, ruhu gümüşle yoğrulanlar bekçiler ve ruhu bakır ve tunçla yoğrulanlar bunlar da çiftçiler ve zanaatkarlardır. Ama altından doğanların gümüş, gümüşten doğanların altın olabileceği, yani sınıflar arası geçişin mümkün olduğunu söylemeyi de ihmal etmez. Koruyucular ya da yöneticilerin mülk edinmeleri ve aile kurmaları yasaktır. Çünkü bu onlara hırs verir ve devlet için kötü sonuçlar doğurur. Bu arada kadınlar da erkekler gibi eğitim görüp aynı yerlere gelebilirler diyor. Fakat fiziksel zayıflıklarından ötürü onlara daha hafif işler verilmelidir. Bu kurulan devlette başlıca değerler bilgelik, yiğitlik, ölçülülük ve doğruluktur. Toplumda herkesin kendi işini yapmasıyla doğruluğun sağlanacağını söylüyor. Kadınlar ve çocukların ortak olması, babanın oğlu oğlunun babasını tanımaması, evlenmelerin sayısının devlet tarafından saptanması, savaşta ve barışta yararlılık sağlayan gençlere çoğalmaları için daha çok kadınla birlikte olma hakkı tanınması gibi kulağa şimdi korkunç gelen şeyler devletin bekası için zaruridir. Platon'a göre devletin başına tabii ki filozoflar olmalıdır. Çünkü bilim düşkünü olduğu için yalancı olmaz. Bedeni için değil ruhu için çalışır. Yani açgözlü ve ölçüsüz değildir. Hırçın, geçimsiz değildir ve sağlam bir belleğe sahiptir. Tabii filozof gibi geçinenleri, kötü eğitimlileri bunun dışında tutar. Sokrates burada en yüksek bilimin konusu iyi ideasıdır der ve iyinin bilgisine ulaşmamış bir bekçi işini tam anlamıyla yapamaz der ve iyinin bilgisine de yalnızca filozoflar ulaşabileceği için devleti de onlar yönetmelidir. Sıra geldi Platon'un mağara benzetmesine.
Yer altında mağaramsı bir yerde insanlar tutsak bir şekilde durmaktadırlar. Mağaranın ağzı ışığa açıktır fakat mağaradaki insanlar mağaranın ağzına sırtları dönük bir şekilde zincirlere vurulmuşlardır. Yüksek bir yerde yanan bir ateş mağarayı aydınlatır. Bu şekilde insanlar kendi gölgelerini sadece görebilirler mağaranın duvarında ve bunu da gerçek sanırlar. Bu insanlardan biri zincirlerinden kurtulursa ve gözlerini ışığa çevirirse önce canı acır, gözleri kamaşır, gerçek nesneleri gördüğü için şaşırır. Alışana kadar zorluk çeker fakat sonunda gölgeleri, insan ve hayvanların sudaki yansımalarını, en sonunda da kendini görür. İşte böylece bir ikilem arasında kalır filozof. Geriye dönüp mağaradakilere gördüklerini anlatsa onu öldürebilirler. O ise artık karanlıkta yaşayamaz. Öyleyse arkadaşlarına zincirlerinden kurtulmaları için hakikati göstermelidir. Geldik 8. kitaba. Bu kitapta devlet şekilleri üzerinde duruluyor ve 4 tip devletin 4 tip insanı temsil ettiği söyleniyor. Bunlar timokrasi, oligarşi, demokrasi ve tiranlıktır. Timokratik devlette yöneticiler parayı çok severler ve rahat harcayabilmek için sürekli yasaları değiştirirler. Sonunda halk yasaları dinlemez olur. Bu tip insanlar da kendini beğenmiş, nutuk dinlemeyi seven, kölelere kötü davranan fakat özgür insanlara iyi davranan, güç ve mevki peşindeki insanlardır. Oligarşi devletin başında zenginlerin bulunduğu yönetim şeklidir. İşi bilmeden sadece zengin olanların yüksek mevkilere geldiği bir sistemdir. Halk fakir olduğu için hırsızlık ve ahlaksızlık bu dönemde artar. İşte bu karışıklıkta fakir halk ayaklanır ve kazanırsa demokrasi ortaya çıkar. Sokrates demokrasilerdeki özgürlüğün düzensizliğe sebep olacağını söylüyor. Demokrasilerde devlet adamının nasıl yetiştirileceğiyle ilgilenilmez. Yönetici kendisini halkın dostu olarak tanıtsın yeter. Böylece oligarşiyi nasıl para düşkünlüğü yıkarsa demokrasiyi de özgürlük düşkünlüğünün yıkacağını söylüyor. Devlet herkese her istediği özgürlüğü veremeyince kavga çıkacaktır. Baskı gören yurttaşlar ayaklanıp başlarına buyruk hareket etmeye başlayınca da devreye tiranlık girecektir. Önce halka kendisini iyi gösteren zorba zamanla iç yüzünü belli eder. Çıkarları için savaşır ve halkın gözünden zamanla düşer. Sonunda zorba da mutsuz olur. Son iki kitapta insan ruhunun bölümleri ve nasıl iyi bir insan olunabileceği uzun uzun anlatılır. Platon, Sicilya'nın zorbası Kral Dionysos'un sarayına gidip düşündü. Bu devleti gerçekleştirmeyi denemiş. Ama ne filozof olmaya ne de devleti filozoflara bırakmaya niyetli olan kral Platon'u kapı dışarı etmiş.
Ne Yunanistan'da ne de başka bir yerde gerçekleşmeyeceğini anladığı en iyi devleti hocası Sokrates'le birlikte bu kitapta ölümsüzleştirmiş. En iyi devletin bir ütopya olduğunu o da biliyormuş tabii ama en azından insanların zihinlerinde böyle bir devlet kurarak doğruluğu yaşatmak istemiş. Bu kitapta beni etkileyen Platon'un kurduğu, düşündüğü devlet modeli değildi. Devletle birey arasındaki karşılaştırmalardan örülmüş benzetmelerdi. Tüm eserleri olduğu gibi devleti de yazıldığı dönemle ilişkilendirerek değerlendirmek gerekiyor. Atina'da demokrasi çöktüğünde 23 yaşında olan, yenilenen demokrasi hocası Sokrates'i idam ettiğinde 28 yaşında olan Platon'un demokrasi taraftarı olmasını bekleyemeyiz örneğin. Ama Platon'da bugün bile geçerli olan ölümsüz şeyler var. Mağara benzetmesinde olduğu gibi zincirlerinden kurtulmanın, gerçekleri görebilmenin bedeli olduğunu, insanları konfor alanı dışına çıkarmanın, gölgeleri değil gerçekleri görmelerini sağlamanın ne kadar zor olduğunu bugün de görüyoruz.